Emekliler üzerinden iktidara yüklendi. Emekliye reva gördüğünüz ikramiyelerle ne kurban ne de et alınır dedi.
3000 TL dediğiniz rakam artık yok hükmünde Türkiye'de. Emekli vatandaşlarımız bununla ne kurban alabilir ne doğru dürüst et alabilir.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, emekliler üzerinden iktidarı sert sözlerle eleştirdi. Emekli ikramiyelerinin yetersiz olduğunu söyleyen Milletvekili Halıcı, emekli maaşları da mutlaka bayramdan önce verilmeli diye konuştu.
Emeklilerle ilgili konuşulacak ve söylenecek çok fazla şey var. Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçtiğimiz günlerde bu konuda biz biliyorsunuz bir inisiyatif aldık ve Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin ve emekli derneklerinin de katılımıyla Ankara'da önemli bir emekli mitingi gerçekleştirdik. Bu mitingde de Genel Başkanımız madde madde yapılması gerekenleri söyledi. Bunlardan biri emekliye bir maaş tutarında ikramiye vermekti. Şimdi 3000 TL dediğiniz rakam artık yok hükmünde Türkiye'de. Emekli vatandaşlarımız bununla ne kurban alabilir ne doğru dürüst et alabilir. Eşine, dostuna, çoluğuna, çocuğuna, torununa yedirmek için. İşte geldiğimiz nokta maalesef bu. Birincisi burada çok ciddi bir hata var. Bu konuda kanun teklifleri verdik. Cumhuriyet Halk Partili hatipler devamlı bu konuyu gündeme getiriyor ama hükümetten bu konuda anlamlı bir hamle şu ana kadar görmedik. İkincisi, emekli maaşları kesinlikle bayramdan önce ödenmeli emeklilerimize. Böyle bir ihtiyaç olduğu ortada, herkes dört gözle bunu bekliyor. Fakat içinde bulunduğumuz bu ekonomik sıkıntıdan ve girdaptan dolayı o konuda bile hükümetin hamle yapamadığını görüyoruz. Artık Türkiye ekonomisi duvara toslamış durumda. Bunu da en acı şekilde dar gelirliler, çalışanlar, emekliler yaşıyor.
En düşük emekli maaşının da asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini söyleyen Milletvekili Halıcı, iktidar bir an önce bu konuda hamle yapmalı dedi.
Biz bir şey daha söylüyoruz. Diyoruz ki emekli maaşı kesinlikle asgari ücret seviyesinde olmalı. En düşük emekli maaşı. Ve günün koşullarına göre, açlık sınırına göre, bunu da çok üzülerek söylüyorum, bir siyasetçi olarak utanarak söylüyorum. Emekli maaşı her dönem asgari ücretle birlikte açlık sınırının üzerinde olmalı. Bugün Türkiye'de 19 bin liraya geldi açlık sınırı. Fakat emeklinin ve çalışanların aldığı maaşa bakıyoruz. Bu 19 bin lira bareminin altında. Şimdi kendi ülke insanına bir hükümet bunu reva görüyorsa benim daha fazla bir şey söylememe gerek var mı bu ekranlardan? Bir an önce emekli konusuyla ilgili adım atmasını bekliyoruz. Emeklilerimize eziyet etmesinler. Bayramda emeklilerimiz de çocuklarıyla, torunlarıyla ağız tadında bir bayram geçirsinler diyorum.